Hepinize merhaba arkadaşlar. Beko Gaming'in bir futbol videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle futbol videosu çekeceğiz. Ben maviyim.
Ben de kırmızı.
Evet. Çivi.
Ama benim olduğumu söylemiyor işte.
Evet.
Ben değersizim değil mi?
Aa pardon, Enes de var burada yanımda. <laughs>
Ya bak tekrar geri aldı ya.
Bak kırmızının alanı boş.
Bir önceki videoda ona bir yenmiştim.
Evet, ona bir. Ben de bu sefer çiviler çok konulan tarafı ben aldım. Az konulan tarafı ona verdim.
Ama ben önceki videoda da kırmızıydım.
Evet. Ben kırmızı olacağım demiştim ama olmadım. Çünkü kırmızıyı bu sefer at gibi sanmışlardı yine. Oğlum şuralara koyup durma.
Atamıyorum lan.
Çok. Gol. Gol.
Bir an başka bir şey diyecek zannettim.
<laughs> Oha, abartma. Tam korner. <laughs> Korner. Ay, yer nerede lan acaba? Ben yeri çok merak ediyorum şu an. Yere baksana. Havada. Havada oynuyor. Ve para kendi kendine hayali gidiyor.
Kim taşıyor?
Aynen, para kendi kendine hayali gidiyor. Uçtu para kendi kendine gitti. <laughs> Oha, buraya attım. <laughs>
Kameraya ne yapmış?
Enes bir de şimdi kendi kalesine atıyormuş.
Lan!
Lan kendi kalesine atıyordu.
Geride bile.
Atamadım. Atamadım bak, yüzde yüz atamayacağım. Bak ben buradan atamam. Bak ben ne dedim ama kendi kalene atabilirsin şu an. Ya. Atarlar böyle koçum. <laughs>
Ya bak ya. Ver lan.
Sen de ben de yap. Ya benim hakkımı niye kullanıyor? Ya.
Ben de.
Şero'ya bak.
Kendi istediğim yere attım.
Parayı al bence.
Aha. Al.
Ya he he.
Sen de sıra olduğu gibi sonra gol yiyeyim.
<laughs> Of, girebilir. Bir de bakın buradan atıyor. <laughs> Kendi kalene atabilirsin şimdi. Oha. Abarttın lan, azıcık daha yavaş atsaydın.
Oh.
Oo!
Oh, oh my goodness.
<laughs> O nasıl bir gol değil?
Ne yapacağım? Lan. Attın. Atamazsan yuh. Şu pozisyonu atamazsan sana yuh. Kaleci de şekil ha.
Atamayacağım ki oğlum, şurada geçecek yer yok bile.
Yılan yürü, nasıl geçecek yer yok. Enes yeri deldi. Ne <laughs> yapıyor?
Ya.
<laughs>
Evi evi.
Enes'in şeyini zorlaştırdım.
Çıran. Aha.
Oha oha.
Ya.
Ya. Attı. Oha, atman imkansız. Atarsan sana on lira. Arkaya atacağım. Ya bak şuraya bak.
Oo, en sevdiğim.
<laughs> Yanlış yere kullanıyor.
Yok lan, bilerek yaptım, sana veriyorum.
Ya eminim.
Ono.
Ya gidiyordu. Şimdi kendi kalene atarsın bir de.
Önümde çivi mi var?
<laughs> Bir de bayrak var. Hem çivi hem bayrak.
<laughs> Ben şimdi oradan nasıl çıkartacağım?
<laughs>
Şöyle çıkartacağım. Oo.
Oha.
Çok iyi gitti. Şimdi buradan atar bu.
Atamazsan yok. Atamazsan on lira.
Yuh.
Atamazsan on lira dedim.
Ne?
<laughs>
Ne? Ya atamaz mı? Şaka yaptım. Ne?
Atamazsan on lira dedim. Atamazsan on lira.
Ben mavi mi? Yok lan, doğru.
Atarsan on lira. <laughs> Ya bak bana verdiği yere bak. Atarsan on lira. Atamazsan değil, atarsan on lira. En son lirayı kapmak için. Atamazsan on lira. Değil, atarsan on lira.
Atmıyorum lan.
Atarsan on lira. <gasps> Giriyordu lan, on lirayı verecektim.
O kaleci olmasaydı.
Yok lan, şuradan şöyle atayım. Oha, yine başladı. Bak yine oraya atıyor. Oo.
<laughs>
Sus sus. Sus ya sus. Halakay. Halakay.
Var ya sana hay hay. <laughs> Mustaqi.
Mustafa. Şu an ne yapsa geri dönecek top. Hadi.
Işınlarımla nereye atacağımı söylüyor. Dün.
<laughs> Aa, ne yapıyorsun kafam? Al oyna.
Evet. Buradan dümdüz gitmez.
Zaten.
Lan gittim <laughs> arkasına attı. Ronaldo geliyor. Şimdi ben ona önceki video ben onu ona bir yenmiştim.
Beş üç yeniyorum.
<laughs> Şimdi beş üç yeniliyorum.
Olsun, yine sen üç tane atmışsın, bir tane değil.
İşte.
Benim gibi.
Ve beş dört oluyor.
Ya bak şöyle
Bu maç çevrilecek.
altı dakika olmuş lan. Hemen bitirek şunu. Çabuk at. At top. Top diyorum lan paraya.
<laughs> İki kişinin arasında kaldı. Lan şu olmasa var ya.
Enes, Enes.
Aferin. Aa şurada parayı da alıyorum.
Oha.
Sen de atmıştın ya.
Şu an ne diyeceğimi şaşırttım.
Şaşırttı tı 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 tı. Cuk. Şimdi oradan gol atarım.
Ya bak. İmkansız yere atıp duruyor. Kuş bakışı bakalım. Atamalı, atamayalım.
Atamalı.
<laughs>
Lan. Lan. Asti kale. <laughs>
Ya, ya oha oha.
E, büyülü sözlerimi söylüyorum.
Ya, ya Enes.
<laughs>
Sus Allah'ını.
Şimdi gidelim <laughs> oraya atacak. Aha. <laughs>
<laughs> Bak. Ali.
Tastıkla.
<laughs> Bak ne dedi.
Kaleci vuruşuyla başlıyor.
Ya kaleci olmasa goldü.
Kaleci vuruşuyla başlıyor. Oo bak buradan gömerim lan. Yeah.
Oha, çevirdi. Şu önüm önümdeki olmasa
Ben bu maç çevirebilecek dedim. Var ya çok efsane oldu orada.
ya bak yine atacak.
O vuruş efsane oldu ha.
Bak yine attı.
Lan ya.
Oğlum kaç dakika olmuş? Maç bitmeden bitireceğiz he. İçime doğdu.
sekiz dakika, on beş dakika, on beş dakika aklım az.
Bu gidişle.
Oh.
altı dakika daha çekebiliriz.
Baba. Baba. <laughs> Yine aynı yere atıyor ya.
beş dakika daha çekebiliriz video.
Oha. Artık bunun adamı.
Allah horama.
<laughs>
<laughs>
Allah rahmet.
Altı altı.
Aa, çok çekişmiş. Allah rahmet. Şöyle bir maç.
Lan önümde çivi var ya. <laughs>
<laughs> Çivi. Hep çivi. Hep çivi yüzünden. Çok teşekkür ederim.
Lan ya. Yapamadım istediğimi.
Şu pozisyon için çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi ben bunu atamam. Atamam dedim ben.
<laughs>
Sen on ta iki tane atamadın ya.
Ya bak yine attı. Atamadı hatta. Alayım bakalım ben. Oha, benim adamı attırdı.
Ne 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 ne.
Kendi kaleme atmıyor. <laughs> Enes göbek atıyor.
Baba. Aha, this my shit.
<laughs> Oğlum nasıl vuruyorsun lan sen öyle? Şöyle Enes rastgele atıyor.
Bilmiyorum ki boş boş yere doğru atıyor.
Ve ben kendi kaleme atıyorum.
Boş yere doğru <laughs> atıyorum, gidiyor.
Hadi lan çivi, sana güveniyorum. Çivi.
Yeah!
<laughs> Ya çizgi değil mi o?
Topu
Oha sekiz altı yaptı. Lan bir dakika. <laughs>
Lan bir dakika diyor, video gidiyor.
Şöyle bir şöyle. Lan! Niye yaptın?
Nereye atıyor?
Abi ne yaptın ya bak. Oradan geçirecektim. <laughs> Ne yaptın?
<laughs> F K gitti ya.
Şimdi sihirli sözünü söyler. <laughs> Sihirli söz. Ey xolabey. Al.
Lan ya ucunda kaldı. on bir dakika olmuş ya, dört dakikamız, üç dakikamız kaldı.
Aa, videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmedik. Daha var. Evet. Enes bir tane daha at hemen. Bitir şu videoyu. Videoyu değil.
Ya bırak, bitir artık ya. Zaten yeneceğim.
Oha bir dakika.
Hadi. Hadi hadi. Lan video uzuyor. Lan uzadı uzadı. Gitti gitti. Gitti.
Şu an paraya bir dakika. Paraya şöyle yakından bakacağız. İnceleyeceğiz gerçek paramı. <laughs>
Para değil.
Ve gol değil.
Sen yakınlaştırdıkça yakınlaştırıyorsun. Adam akıllı olmuyor ki.
<gasps> Ya! Şu pozisyonu bu. Oha.
Ne oldu?
Kapatıyorum, tablet açıldı.
Kaç dakika var? on iki dakika oldu.
Çabuk atınız. At diyorum artık çocuğa, at. At diyorum bak, atar mısın demiyorum, at diyorum.
İnsanca söylemiyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Atma da demiyorum. Atma da demiyorum. At diyorum. Bir an önce ata dönüş diyorum. <laughs> Enes şimdi anlayacak. Ata dönüş dedim ya. Ay.
At öyle ses mi çıkartıyor?
<laughs>
Geri zekalı. Yeah. Burada te- terledim artık ya.
Ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.